Evet.
Gayet iyisin.
Evet.
Peki bir kızı kaç günde tavlıyorsun?
Gün demeyelim ona ya.
Saat mi diyelim?
Saniye diyelim.
Tavlasana beni.
Onu sevdiğime ikna ederim. Kelime olarak seni seviyorum demem.
Nasıl ikna edersin?
Önce seni çok fazla konuşturmayarak.
Evet, söyle.
Nedir? Ben zannediyorum ki sevgi gösterdikçe, ilgi gösterdikçe beni daha çok sever. Biz ne anlatıyoruz? Karşı taraf ne anlıyor?
Erkekler buldu mu bunuyorlar.
Ay yok, anlamaz bunlar.
Anlamıyorlar.
Anlamaz bunlar.
Yan masadaki adam senin hatunu bakışlarıyla taciz ediyor.
Bir karşı tarafa bir bakış atarım. Sert bir bakış atarım.
Adamın geri bakmasıyla benim geri bakmam bir değil ki yani.
Tavlan daha mı korkutucu?
Dediğini yapacak bir adam gibi mesela.
Erkek arkadaşımın onunla kavga ederek başının belaya girmesini istemem yani.
Böyle kadın kıymetini bilmek zorundayız yani.
Onu en son ben altı yaşında yemiştim. Nereden buldun onu?
Ay yok, teşekkür bunu yok.
Hayır yok dedi, Teşekkür. Onu al şeyi sok cebine.